Şampiyonluğun en büyük adaylarından olan Düzcespor yirmi altıncı hafta mücadelesinde sahasında Aksaray Belediyespor'la karşılaşacak. Üçüncü Lig ikinci grupta üst sıraları doğrudan ilgilendiren mücadelede Düzceli taraftarların Düzce on sekiz Temmuz şehir stadını doldurarak takımına destek olması bekleniyor. on dokuz Şubat Cumartesi günü Düzce on sekiz Temmuz stadında oynanacak mücadele öncesi Oxijen T V ekibi Düzceli taraftarların nabzını yokladı. Düzceli taraftarlar takımın ligde emin adımlarla ilerlediğini ve sene sonu mutlaka şampiyon olacaklarını söylediler.
Allah'ın izniyle seyircimizle beraber bu Aksaray maçını biz üç puanla kapatacağımıza inanıyorum. E, şunu söyleyeyim, bu takım potadan düşmez. Bu takım bu sene Allah'ın izniyle şampiyon olacak. Hani bilet fiyatını diyor insanlar. E, ben bilet fiyatını şey yapmıyorum çünkü bu takım bir tek geliri var. O da stat geliri. Hani hep başkana, yönetime bunu bırakırsak bu iş olmaz. Bir yerde bıtkınlık verir. Başkanımız da bizi bırakır gider. Onun için herkes destek olsun. Bir otuz lira. Bir paket sigara parası yani. on beş günde bir otuz lira. Yani veremeyecek bir para değil. Herkes gelsin. Takımımız inşallah bu sene şampiyon olacak. Ben yönetime, futbolcularıma, herkese güveniyorum. Yani inşallah hayırlısıyla bu sene şampiyon olacağız.
Kaliteli iyi bir yönetim, e, futbolcuların yönetimle arasının iyi olması, futbolcuların yönetime, yönetimin futbolculara güvenmesi dolayısıyla galibiyeti getiriyor. Ee, ve bu galibiyetler de bu şekilde devam edecektir mutlaka. Kendine güvenen bir takım. Bu galibiyet serisi bu şekilde devam edecektir. Ha, arada gene bir tökezlemeler olabilir. O da o kadar önemli değil. Ona da tabii ki nazar diyeceğiz onlara da.
Futbol içinde var diyorsun.
Ama bu sene yüzde doksan dokuz onda dokuz şampiyon olacağız.
Puan olarak da şu anda olduğumuz yeri hak etmiş bir konumdayız. Bundan sonra da üzerine koyarak gittiği için Düzcespor daha da e, e, puan kaybı, kaybedeceğimize ben pek ihtimal vermiyorum. E, Allah'ın izniyle inşallah bu sene şampiyonluğa bana göre çok yaklaştık. E, artık buradan da bu inanmış, takım inanmış. E, sonuçta işte seyirci inanmış, şehir inanmış. E, Allah'ın izniyle başaracak güçteyiz. E, ben böyle görüyorum. İnşallah da böyle olacak.
İnanmış bir başkan, inanmış teknik heyet, inanmış aslanlar gibi futbolcu kadrosu ve bu ekibe inanan Düzceliler tek yumruk olup bu yolun sonunda o kupayı kaldıracağız Allah'ın izniyle diyorum. Takımımıza Aksaray maçında başarılar diliyorum.